Ha bir de e, bir link koyarım. E, en çok hangi YouTuber, YouTuber'ı seviyorsunuz diye. İstediğiniz e, YouTuber'ları yazabilirsiniz. E, çünkü benim de en çok sevdiğim YouTuber var. Cyberluz'du, bir Pro Noob'du kanalları. P U B G Mobile'den de Egoist Pati. Bence çoğunuz tanıyorsunuzdur. Eğer beni tanıyorsanızsa. P U B G Mobile'de biraz bug var ya. Kasır. Kasırga, kasırga. Bunları bilmiş kasırga. Yine Minecraft oynayan da ben. Oğlum ya, araba arıyorum. Gel bir tane buraya. Bakın böyle birini arıyorum. Diyor musun? Uf, o ne sesti ya? Kim nesi? Neyse bir, şey, bir çocuğu sayıyordular. Oğlum bende körlük hastalığı var sanırım. Chat. Bir like like tuşuna abanırsanız çok sevinirim ya. Oyuna girer ki hep M dört yüz on altı biliyordum. Ana. Koş. O kim lan? Kim sıkıyor oğlum? Uf, çok çekişmeli var. Hemen bin kaç bin kaç taktiğini yapıyoruz.
Ya çok zamandır P U B G Mobile'e girmiyorum ya. Diğer videomu diğer kanalımı kapattıktan sonra YouTube engelledi ya. Videolarımın bazılarını e, bazı müzikler koyuyordum. Telif hakkı. Kimse telif atmış. Telif hakkı yazıyor. Ha bir de e, size bir şey daha söyleyeceğim. Chat oyunda birçok YouTuber çok sessiz oynuyor. Sonra da kendi seslerini yazısını oraya koyuyorlar. İsterseniz ben de öyle bir şey yapabilirim veya e, bütün oyun boyu e, ilk videolarım gibi sessiz oynayabilirim isterseniz. Ha bir de chat size bir şeyler söyleyeceğim. Bu ilk videolarımı şimdi böyle atıyorum ancak e, biraz ara vermek zorunda kalacağım. Neden mi? Çünkü şimdi bizim e, diğer bir başka rayonlarda da yerler olacak. Başka ev vlogu çekeceğim size. Vloggerlık. Abi de size Instagram'ımı da diyelim. Aşağıdan yazarım onu da. Şöyle geleyim, pusan olabilir.